Uyandığımda kendimi bir çiftlikte buldum. Ama şimdi bir tane de araba buldum gördüğünüz gibi ve yanımda da silah vardı ve bomba vardı. Bomba silaha gör galiba ben banka soyacağım. <laughs> Evet, banka soymam gerekiyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum. İsmimi bile bilmiyorum. Gidip banka soymam gerektiğini biliyorum ama bomba yanımda bomba olduğuna göre. <laughs> Evet, ben banka soyacağım. Koy oraya koş. Aklımda bir fikir var banka soymak için. Evet, evet. Gir, hop. Buradan gir. Bankacının falan hiç buraya geldiğimi düşünmeyecek. Buradan geldiğimi düşünmeyecek bankacı. He? Hayır, o kız soydu. Ay, polis geldi. Hayır, ben soymadım polis bey. Hayır. Sıkarım. Aa. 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 Hayır, tutukladı beni.
Çabuk benimle geliyorsun.
Kapıyı aç da geleyim.
Gel çabuk benimle. Yoksa sıkarım bak.
Tamam ya. Of ya.
Gel çabuk benimle.
Ya benim şansıma bakın.
Sus be. Hapise gidiyorsun.
Ne hapis mi? Hayır vallahi ben soymadım. Yemin ederim ben soymadım polis bey.
Hey hey, yalan söyleme. Şu maske ne? Bu şey ne? Elinde silahla bomba vardı.
Ya polis bey.
Gel çabuk benimle. Hapise gidiyorsun.
Hayır polis bey, vallahi ben yapmadım.
Sus be.
Ben yapmadım. Nasıl? Of ya. Öleyim böyle. Ve yanımda da durmayacaksınız herhalde polis bey.
Duracağım. Ya böyle bir şey yok mesela, rahat bırak beni ya. Dur bir dakika. Of. Ya vallahi ben doymadım. Diğer kız da kaçtı ya. Çok sinirlendim. Ben o kızı yakalayacağım. Ben polis olup o kızı yakalayacağım. Aa, başım dönüyor. Ben artık polisim. Aç kapıyı polis. Artık ben de polisim. Gideceğim ve o hırsızı yakalayacağım. O hırsız gününü görecek. Aç çabuk kapıyı. Aç çabuk kapıyı. Sen açmazsan ben çıkmasını bilirim. Artık ben de bir polisim. Şuradan çıkmayı. İşte böyle. O kötü halinden. Ha, sensin. Senden o bankayı soyan. Hapise gireceksin. Nerede benim kelepçem? Nerede kelepçem? Burada. Tutuklandın. Tutuklandın. İşte bu kadar. Tutuklandın. Gel, geliyorsun bizimle. Ha, çiçek mi? Ne çiçeği? Çiçek falan istemiyorum. Tutuklandın. Gel buraya. Geç. İşte bu kadar. İstediğim şeyi başardım. Oo, burada iki tane ders var. Burada kalın siz. Aa, İşte bu kadar kolay. Ben artık bir polisim. Polis mesleğinde çalışıyorum. İşte böyle polis yaptılar beni. İşte böyle. Ne oldu bakayım hırsızlar? Ne oldu? Ne oldu? Kapatsana şurayı. Hırsızlar kaçacak. Ha? Ha? Hayır. Kaçıyor. Bir tane hırsız kaçıyor. Merdivenim nerede beni? Aha. Hayır. Ne oldu bakayım? He? Ta, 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 ta. Geç içeri geç. Geç sen de geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç geç. Geç içeri. Ha bu polis değil, bu bankacı. Tamam sen kal. Bak üstünde bankacı işi var. Tamam sen kal o zaman. İşte böyle ben de artık bir polisim. Hırsızları yakalayacağım. Kötüleri durduracağım. Sen orada kalacaksın. Bu benim en kötü düşmanım. Bunu sakın açmayın. Bu daha çiçek gösteriyor ya. Öldüreyim mi lan seni? Ha? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Onu mu istiyorsun? Geç içeri. İşte bu kadar. İki tane hırsızımız var. Bankacı bana para verdi. Sağ ol, sağ ol. İşte ilk maaşım. Polislikte ilk maaşım. Kaç lira? 3-4 bin lira. Evet. Çok sağ olun. İlk işe yerine girsem bile 4 bin lira kazandım. Çok sağ ol bankacı. Aa, adama bak orada uyuyor. Bu da çiçek gösteriyor Allah'ım yarabbim. Öldüreyim mi? Neyse ya, ben bununla mı uğraşacağım? Ben eve gidemeyeyim mi? Ben eve gidebilir miyim? Gidebilirsin tabii ki. Git bakalım. Fakat biraz dikkat. Tamam ben gidiyorum o zaman. Hey ben eve gidiyorum. Tamam hadi gidebilirsin. Bana 4-4 bin lira sal. Bir şey değil ya işimiz.
Selamünaleyküm, bu benim arabam değil miydi? Değil değil mi? Acun abi? Selamünaleyküm Acun abi. Sen buradan mısın? Patron, patron bu patron. Patron geldi arkadaşlar. Hırsızlar burada patron.
Aferin sana, sen yeni misin?
Evet patron, ben de eve gidiyordum.
Tamam, aferin sana. Sen artık bu işte çalışıyorsun.
Yes, teşekkürler patron. 4000 liramı verdiler.
Oo, tamam, güzel güzel. Al benden de sana. Kocamana ver 10.000 lira.
10.000 lira mı? Abartmayın. Abartmıyorum ki ben. O parayı ver bana. 4000 lira karşılığında 10.000 lira. Vallahi mı? Evet vallahi. Sağ olun. Nerede para? Burada evlat. Sağ ol. Ha? Ohoho. Ha, sen hırsızmışsın. Geç. Geç geç. Bir de bana para verdin. Geç. Oo, parada bomba var. Ne? Son 10 saniyesi. 10.000 lira değil, 10 saniyelik bomba ne? Son 9, 8, 7, 6. Hayır, buradan gitmeliyim. Buradan gitmeliyim. Bu içeride patlamamalı. Böyle bir şey olamaz ya. Kaç, kimse işlemeyecek bu bomba. 2, 1 ve 0.